Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son karar
Açma gözünü aşkım, sakın açma.
Ay, merak ettim şu an. Düşmeyeyim mi?
Düşmez düşmez, korkma, tamam mı?
Ay nereye doğru gittin?
Bekle. Sakın göz aç, tamam mı? Göz kapalı kalsın.
Tamam. Tamam.
Sana şimdi çok güzel sürprizim var, tamam mı?
Ay ne yaptın yine? Şaka bir şey yapıyorsun değil mi?
Ya aşkım şaka falan yapmıyorum bak. Hayatında görebileceğin en büyük sürprizi şu an sana yapıyorum, tamam mı? Hazır mısın? Ama gözünü açma.
Korkuyorum şu an.
Açma. Aç. Benimle evlenir misin?
Şaka mı?
Gerçek aşk nasıl ama ortam?
Gerçek.
Evet.
İlk defa gerçek evlenme teklifi ettim şu an.
Evet.
Tamam.
Evet mi?
Evet.
<laughs> Oo!
Ya.
Aşkım benim.
Ya.
Her şey senin için bak.
buluşalım. Seni benim için, beni senin için yaratmış güzel Allah'ım. Gel evet de mutlu olalım bir yuvada.